Üç tane konfederasyonun almış olduğu karar gereği iş çıkışında alkışlarla bu konuyu protesto etmek için toplanmış bulunmaktayız. Yani hiçbir kimse bu kadar emeğimizi yoka sayamaz. Burada işçinin menfaatine olacak bir şey varsa her zaman başta Türk, Türk İş, Türk Metal olarak hep yanında olmuşuzdur. Ama ne yazık ki son dönemde bu yapılanlara karşı bizim e, bir an önce tepkimizi dile getirmemiz ve sesimizi duyurmamız lazım. Şimdi buradan hep beraber alkışlarla, arkadaşlar sloganlarla eşlik edin arkadaşlara ve Bağlıkapı'ya kadar yürüyeceğiz. Sesimizi duyurmaya çalışacağız ve duyuracağız. Sesimizin çıktığı, hatta nefesimizin bittiği son noktaya kadar buna tepkimizi koyacağız. Hatırlarsınız, başta yine Türk İş'in ve Genel Başkanımızın bir sözü var. Kıdem tazminatı kırmızı çizgimiz. Kıdem tazminatı konusu kırmızı çizgimiz ve genel grev konusudur. Ama biraz önce dediğim gibi yeni bir düzenleme şeklinde meclise getiriyorlar. Kesinlikle ve kesinlikle bu bizim menfaatimize olan bir şey değil. Şimdi hep beraber alkışlar eşliğinde tepkimizi dile getirerek ve pandemi kurallarına da uyarak yürüyelim, işimizi icra edelim. Evet arkadaşlar, bugün biraz önce yaptığımız konuşmada söyledik. Türk İş'imizin almış olduğu bu karara uyduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Bundan sonra da Bundan sonra da Türk İş'imizin aldığı özellikle kıdem tazminatı ve bu yasalarla alakalı bizim e, lehimize olan yasalarla alakalı düzenlemelerde her an tepkimizi ortaya koyacağımızı bir kez daha gösterdik. Sizi canı gönülden tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bu tepkilerimizi göz ardı eden kim olursa olsun hiç yılmadan, usanmadan, bıkmadan bunlar ta ki tamamen gündemden değil hayattan kaldırılana kadar bu tepkilerimiz devam edecektir. Tekrar hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Başta Genel Başkanım adına, Yönetim Kurulu adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepinize iyi istirahatler. Sağ olun.
Biz oradayız. Türk İş nerede? Biz oradayız. Türk İş nerede? Biz oradayız.